Dünyanın en büyük fitness zincirlerinden McFit'in kurucusu Rainer Schaller'i taşıyan uçakla dün iletişim kesilmişti. Schaller, sevgilisi ve iki çocuğuyla birlikte bir başka yolcuyu da taşıyan Piaggio 180 tipi uçak Meksika'dan Costa Rica'ya gidiyordu. Costa Rica basını, uçakla iletişimin kesilmesinin ardından sabah saatlerinde kötü haberi duyurdu. Sabah saatleriyle denizde yüzen iki ceset bulunduğu açıklanırken, cesetlerin Schaller'ın uçağının düştüğü bölgede olduğu belirtildi. Costa Rica'da Kamu Güvenliği Bakan Yardımcısı Martin Arias, denizde bulunan enkazın, görünüşe göre düşen uçaktan geldiğini söyledi. Sivil Havacılık Otoritesi Direktörü Fernando Naranjo, Costa Rica basınına yaptığı açıklamada, uçak, Lim Havaalanına inmek üzereyken yaklaşık 25 mil, yaklaşık 40 kilometre, önce radardan kayboldu. Uçakla en son 2000 fit yükseklikte iletişim kurulmuştu, dedi. Dünyanın en büyük fitness zincirlerinden McFit tarafından yapılan ilk açıklamada, kazayı doğrularken, ayrıntı vermedi. Uçağın neden düştüğü henüz belirsizliği korusa da uçağın gece saat 1.14 gibi teknik sorunlarla karşılaştığı öne sürüldü. Alman Bild gazetesi Schaller'in WhatsApp'ta en son 01.45'te çevrimiçi görüldüğünü yazdı. Kazanın hemen sonra meydana geldiği aktarıldı. Arama çalışmalarının kötü hava şartları nedeniyle sekteye uğradığı belirtilirken, bölgede çalışmalar sürüyor. Schaller'in firması McFit'in Avrupa'da 257 şubesi bulunuyor ve dünyanın en büyük fitness şirketleri arasında yer alıyor.